Bu videoda kablosuz bir oyuncu klavyesi inceleyeceğiz. Rampage'in üst seviye klavyelerinden birisi arkadaşlar. Hem mekanik, tamamıyla R G B aydınlatmalara sahip, metal bir gövdesi var, ses tekerleği gibi ekstra özellikleri bulunuyor ve bunların yanı sıra kablosuz bir şekilde hem telefonunuza hem bilgisayarınıza hem tabletinize hem laptopunuza, yani aklınıza gelebilecek neredeyse bütün cihazlara bağlanabiliyor. Tabii ki bakın burada da yazdığı gibi Bluetooth üzerinden bağlanıyor. Yani bağladığınız cihazda Bluetooth desteği olması gerekiyor. Tabii bu kadar fazla özelliği olan bir klavyenin biraz fiyatı da maalesef yüksek oluyor. Açıklamalar kısmına her zaman gibi bulduğum en ucuz linki koyacağım. Şöyle söyleyebilirim arkadaşlar. Piyasada ortalama altı yüz liraya bulabileceğiniz bir klavye. Bence incelemesini bir izleyin. Fiyatını hak eder mi etmez mi bunu incelemenin sonunda zaten konuşacağız. O zaman isterseniz kutu açılımımızla başlayalım. Öncelikle kutunun arkasına bakmak istiyorum. Türkçe olarak özelliklerinden bahsedilmiş. Bakın Jixian marka mavi anahtarlarımız kullanılmış switch olarak. Jixian bugün biliyorsunuz Çin'de oldukça kaliteli işler yapan bir switch markası. Klavyede kaliteli bir switch tercihi olduğunu söyleyebiliriz. İsterseniz kablolu, isterseniz kablosuz bağlantı yapabiliyormuşsunuz. altmış milyon tıklama ömrü bulunuyor. Tabii ki R G B olduğu için on altı nokta sekiz milyon renk seçeneği. Askeri sınıf metal üst yapı yazmışlar. Kutuya bakacağız. Örgülü fiber kablo, aynı zamanda bin hertzlik bir klavyeymiş. Yani tepkime süresinin de oldukça başarılı olduğunu söyleyebiliriz. bir milisaniye sadece. Çoğu arkadaşın kafasında biliyorum ya bir kablosuz klavyede acaba gecikme olur mu diye bir soru işareti var. Bunlara hep değineceğiz diyorum. İsterseniz şöyle açalım bakalım. Evet, klavyemiz burada. İçerisinden bir adet kullanım kılavuzu ve aynı zamanda garanti belgesi çıkıyor. Bir de klavyemizin tabii ki de kendisi çıkıyor. Kutumuzu artık bir kenara bırakalım. Bir saniye ya, kablo çıkmadı. Ha, şurada galiba içinde. Ben de dedim ki niye çıkmadı? Bakın gizli bir bölme yapmışlar. Oradan çıktı kablosu. Şöyle bir bakalım. Aa, bir dakika. Bu mavi switch değil ki ya. Kesinlikle mavi switch hissiyatı yok bu klavyede şu anda. Onu söyleyebilirim. Bir bakalım. Kırmızı switch. Klavye kırmızı switch görüyorsunuz. Kutunun her yerinde mavi switch yazıyordu. Hatta bir daha bir kontrol edelim isterseniz. Bak nasıl hemen dokunur dokunmaz anladım. Şöyle bakıyoruz. Görüyorsunuz burada mavi switch olduğu belirtilmiş. Aslında bir yerde belirtilmiş sadece zaten mavi switch olduğu. Bak bir de burada belirtilmiş. İki yerde kutunun mavi switch olduğu belirtilmiş. Hatta üç yerde. Bak gittikçe üç, dört, beş çıkıyoruz. Ama bakın sadece ürünün etiketinde kırmızı switch olduğu belirtiliyor. Anladığım kadarıyla bu sadece bu kutuyla üretilmişse arkadaşlar. Barkodun basılı olduğu yerde red switch diye ibaresinde belirtmişler. O yüzden bu ürünü alacak arkadaşlar zaten internetten falan alırsanız büyük ihtimalle orada e, switch'inin ne olduğu yazıyordur. Aynı klavyenin mavi switch'i de var çünkü. Şöyle bir arkasına bakın, barkodunun orada yazıyor hangi switch olduğu. Yanlış basılmış diyebiliriz buna. Yalnız şu an Sevindim biliyor musunuz? <laughs> Çünkü arkadaşlar benim kırmızı gerçekten sevdiğim bir switch'tir. Aslında mavi switch'i de seviyorum ama taşıyabileceğimiz bir klavyede açıkçası kırmızı switch görmeyi ben daha çok tercih ediyorum. Çünkü bunu dışarıda bir ortamda laptopumuza takıp kullanabiliriz. Kırmızı switch sessiz bir switch'tir. Gelin dinleyin. Güzel. Switch'in kalitesi güzel. Yay sesi neredeyse yani yok diyebileceğimiz kadar az. Şöyle bir daha bakayım. Çok çok az arkadaşlar. Tekrardan şöyle bir switch'ine bakalım. Jixian yazıyordu kutuda ama dediğim gibi bu kırmızı switch, bunun markası farklı olabilir. Burada Otemo yazdığını görüyorum. Otemo'nun kırmızı switch'leri tercih edilmiş arkadaşlar. Otemo'yu eminim zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Güzel, beğendim switch'lerini de. Klavyenin her tarafı arkadaşlar görüyorsunuz zaten kırmızı mekanik switch. Sadece bakın şu üstteki kısa yol tuşlarımız elbette bekleyeceğiniz gibi membran, açma kapama tuşu tarzındaki tuşlarımız öyle. Bu tuşların bir klik hissiyatı var. Güzel olduğunu söyleyebilirim. Böyle tok hissettiriyor. Sağımdaki ve solumdaki tekerleklerimize baktığım zaman yine bunlar da kademeli hissiyatlı, oldukça güzel hissettiriyorlar. Sesini de dinleteyim şöyle. Duyuluyordur belki kademeli oldu. Aynı zamanda bunlar tuş yerine de geçiyor arkadaşlar. Sağdakiyle sesi açıp kapatabiliyorsunuz, müziği durdurabiliyorsunuz vesaire. Soldakiyle de aydınlatmayı kontrol ediyorsunuz. Zaten bunlara değineceğiz. Malzeme kalitesine falan bakalım. Arka tarafımız arkadaşlar A B S plastik, alt tarafı kesinlikle dolu dolu bir hissiyatı var. Klavye kaliteli olduğunu her şekilde hissettiriyor. Üst kısmımız gerçekten tamamıyla metal bir yüzeye sahip, kutuda yazdığı gibi. Kablosu örgü kablo yazıyordu kutuda. O da yanlış. Bak kutuda bayağı bir hata yapılmış, onu söyleyeyim. Bunların düzeltilmesi lazım. Bu kabloyu isterseniz cihazı şarj etmek için, isterseniz de kablolu bir şekilde kullanmak için kullanabilirsiniz. Bakın micro U S B, direkt U S B'den bilgisayarınıza takabiliyorsunuz. Hemen kabloyu da geçelim, artık cihazın kendisine gelelim ve şöyle açalım. Arkasında bir switch bulunuyor. Buradan açıyoruz. Yalnız bakın klavyenin şöyle altına baktığım zaman bir şey dikkatimi çekti. Sizin de dikkatinizi çekti mi? Buralarda normalde ne olur hatırlayın. Çoğu klavyede böyle açarsınız ve klavyeyi eğimli bir şekilde kullanım imkanınız olur. Fakat bu klavyede maalesef tamamıyla düz bir yüzey söz konusu, böyle bir imkanınız yok. Keşke ekleselermiş diyorum. Bunu da bir eksi olarak saymalıyım. Dört köşesinde kaydırmaz yüzeylerimiz bulunuyor. Bakın koyduğumuz zaman masaya gerçekten sapa sağlam bir şekilde oturduğunu söyleyebilirim. Bayağı sağlam oturuyor. Şuradan açıyoruz. Bakın switch'imiz var. Bunu sola çektiğiniz zaman kapanıyor. Sağa çektiğiniz zaman açılıyor.
Ve aydınlatmamız direkt olarak bizleri karşılıyor. Klavyenin ışıkları büyük ihtimal bizim stüdyoda çok da belli olmuyor. Bakın ama az da olsa görüyor musunuz? Belli oluyor. Aşırı parlak bir aydınlatması yok. Onu söyleyeyim. Aslında bunun böyle olması lazım. Neden? Çünkü bu kablosuz bir klavye. Bundan böyle çok fazla parıl parıl parlayan bir aydınlatma beklersek ne olur? Şarjı daha hızlı tükenir. Hatta birçok klavyeyi bu sebepten dolayı aydınlatma bile konulmaz. Yine de yeterli bir parlaklığının olduğunu söyleyebilirim aydınlatmasının. İsterseniz böyle bir ışığımızı kapatalım. Oda ışığında bakalım bize nasıl bir performans verecek aydınlatması. Evet, oda ışığındayız. <laughs> Sanırım çok bir yoruma gerek yok çünkü bayağı iyi gözüküyor aydınlatması. Hem alttan hem de önden aydınlatması var. Bakın tuşlarımız direkt kazındığı için saydam bir yapıya sahip ve hem silinmez bu tuşlar hem de aydınlatmasını tuşların üzerinde de görebilirsiniz. İşin güzel tarafı bakın şuradaki kısa yol tuşlarımız bile aydınlatmaya sahip. Onlar da es geçilmemiş diyorum. Klavye bu arada cidden ağır ya, güzel bir hissiyatı var. Şimdi aydınlatma modlarımız arasında geçiş yapmak için bakın sadece şu sol üstteki tuşumuza basmamız gerekiyor. Bu da böyle yukarıdan aşağıya doğru ilerleyen bir aydınlatma. İsterseniz buradaki tekerleği kullanarak aydınlatmanın parlaklığını arttırıp azaltabiliyorsunuz. Bu da gerçekten çok güzel bir özellik. Mesela gözün rahatsız mı ediyor? Anında böyle kısabilirsin. Veya istersen anında böyle açabilirsin. Zaten tonla farklı modu bulunuyor. Bunların hepsine tek tek değinmeye gerek yok. Şöyle yine de bakalım, bu dalga modumuz benim en sevdiğim modlardan birisidir arkadaşlar. Bu arada bu tür modlar ve en güzeli bence, en güzeli yani bu klavyeyi alıp bu şekilde kullanacaksın abi. En güzel mod bence bu. İsterseniz bir ışıkları tamamen kapatalım. Bakalım gece bizlere nasıl bir görüntü sunuyor. Evet, gece vakti de sunduğu görüntü bu şekilde. Aydınlatma kalite bakımından gerçekten üst seviye arkadaşlar. Çok yumuşak geçişlere sahip. Zaten her tarafından bağımsız bir aydınlatması olduğu için klavyenin neresine bakarsanız bakın eşit parlaklıkta bir aydınlatma sunuyor sizlere. Şöyle farklı modlarına da bakalım hazır karanlıktayken. Gerçekten bayağı iyi ya aydınlatma anlamında. Yani kablosuz klavyelerde arkadaşlar çok bu tür aydınlatmaları göremiyoruz. Rampage dediğim gibi güzel bir iş çıkarmış. İsterseniz artık ışıklarımızı açalım. Klavyeyi neredeyse her şeye bağlayabiliyorsunuz demiştik. E madem öyle dedik, o zaman gelin bir telefonumuza bağlayalım. Bluetooth klavye olarak gözüküyor. Tıkladığınız zaman seçtiğiniz kanala arkadaşlar bağlanmış oluyor. Şimdi telefonumdan notlar kısmını açtım ve deneyeceğim şimdi. Bakın anında klavyede bastığım her tuşun telefonumda gözüktüğünü görebilirsiniz. Fontu biraz büyütemiyor muyuz ya? Şöyle tamam. Daha büyük fontla daha net bir şekilde gözüksün. Mesela biraz yazı yazalım.
Gördüğünüz gibi gayet güzel. Ses açma kapama tekerleğini falan da deneyelim arkadaşlar. Bu sadece bilgisayarda çalışmıyor. Telefonunuzda da kullanabiliyorsunuz. Bakın buradan döndürdüğüm zaman telefonun da sesini arttırıp azalttığını görebilirsiniz. Bakın sol tarafta gözüküyor şu kısımda. Bir şarkı açtığım zaman da bakın şarkının sesini arttırıp azaltıyorum. Aynı zamanda tuşa bastığım zaman bakın şarkının sesini tamamıyla kapattı ve anında tekrardan açabiliyorum. Ya bu konuda bakın telefona bağlanma rağmen herhangi bir bilgisayara bağlamadım. Neredeyse gecikme sıfır, bir kablolu klavye gibi kullanabiliyorsunuz. Gerçekten bir oyuncu klavyesi denildiği zaman olmazsa olmaz. Zaten tepkime süresini de söylemiştik arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Rekabetçi oyunlarda da kullanabilirsiniz. Sadece bilgisayara takarken keşke bir Bluetooth stick çıksaydı. Fiyatı da çok uygun yani. Hani böyle altı yüz liralık bir klavyeden açıkçası beklerdim. Eğer bilgisayarınızda Bluetooth yoksa arkadaşlar ekstra o çubuktan almanız gerekiyor. Bluetooth'la birlikte bağlayabilmeniz için bunu da belirteyim. Oyun modlarını da kullanabilirsiniz isterseniz. İki farklı oyun modumuz bulunuyor. Birincisinde oyuncuların en çok kullandığı işte W A S D gibi tuşları aydınlatıyor. İkincisinde de arkadaşlar yön tuşlarını ve sadece W A S D tuşlarını aydınlatıyor. İki farklı oyun modu dediğim gibi güzel. Buradaki kilit tuşuna bastığınız zaman Windows tuşunu kilitliyor. Böylelikle oyun esnasında eliniz Windows tuşuna çarparsa Windows açılmamış oluyor arkadaşlar. Aynı zamanda kısa yol tuşlarımız F tuşlarında da yine devam ediyor. F tuşlarını kullanarak da buradaki çeşitli kısa yolları kullanabilirsiniz. Klavye biraz küçük bir klavye arkadaşlar. Gördüğünüz gibi numerik tuşları bulunmuyor. Fakat bunu bir eksi olarak saymadım. Neden? Çünkü bu kablosuz bir klavye olduğu için bunu biz yanımızda taşımak isteyeceğiz elbette. E dolayısıyla böyle bir klavyenin yanında numerik tuşları olsa bu sadece bizim klavyeyi taşımamızı zorlaştıracak. Dolayısıyla böyle olması çok daha iyi bir kablosuz klavye için. Klavyenin birçok özelliğine detaylıca değindik fakat bunlardan en önemlilerinden birisi de tabii ki de biz bu klavyeyi ne kadar süre kullanabileceğiz tek bir şarjla. Bu konuda aklınızda hiçbir şüphe olmasına gerek yok çünkü gerçekten çok çok uzun bir batarya süresi bulunuyor. bin iki yüz miliamperlik bir batarya var içinde ve bu bataryayla tek bir şarjda aylarca klavyeyi kullanabiliyorsunuz. Neden net bir süre vermiyorum? Çünkü net bir süre vermek çok doğru olmaz. Sonuçta aydınlatması olduğu için bu klavyenin, yani siz bunu bir açık bırakırsanız mesela aydınlatma sürekli açık kalır, daha kısa sürer ama işte aydınlatmasını az kullanırsınız, daha uzun süre gider. O yüzden net bir süre vermek doğru olmaz ama dediğim gibi aylarca size sıkıntı çıkarmayacaktır. Yavaştan son yorumlarımızı yapalım ve videoyu bitirelim arkadaşlar. Klavye gerçekten üst seviye bir klavye olmuş. Gerek metal gövdesiyle, iki adet üzerinde tekerleğinin bulunmasıyla, birisiyle sesi birisiyle aydınlatmayı kontrol ediyoruz. Kaliteli bir R G B aydınlatmasıyla, farklı oyun modlarıyla, ne bileyim farklı cihazlara farklı kanallardan bağlanabilmesiyle, kablosuz olmasıyla, kaliteli Outemu e, kırmızı mekanik switchleriyle, hem telefonunuzla hem bilgisayarınızla birçok farklı cihazla kullanılabilmesiyle falan yok yok diyebileceğimiz bir klavye olmuş. altı yüz liralık fiyat etiketi gayet normal arkadaşlar. Biraz lüks bir klavye. Gerçekten altı yüz liranın hakkını veren bir ürün olmuş. Elbette ki lüks bir klavye. Bu kadar özelliği bir klavyede istiyorsanız bu fiyatlara çıkmanız gerekiyor arkadaşlar. Dezavantajları yok muydu? Elbette vardı. Klavyenin eğimli durması için ayaklarımız yok. Kutusundan bilgisayarında Bluetooth olmayanlar için herhangi bir Bluetooth aparatı çıkmıyor. Rampage'in biraz daha üst segment bir ürünü arkadaşlar bu. İçerisinden bir kılıf vesaire, taşıma kılıfı da çıkabilirdi. Sonuçta bunu yanımızda taşıyacağız. Bunun gibi ufak tefek dezavantajları da var ürünün. Genele baktığımız zaman gerçekten üst seviye güzel bir klavye olmuş diyorum. Siz neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtin. O zaman bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.